Benimle konağa geleceksiniz. Derhal. Bu kadının kim olduğunu, onun kocasına ne olduğunu anlatacaksın anne.
Bizim bir şey unuttuğumuz yok. Biz sadece yeniden başlamak istiyoruz.
Merhaba Sadakat Hanım.
Bunu nereden buldun?
Beni hiç kimse bulmadı.
Sen ne diyorsun?
Buradan gideceksin.
Burası benim evim.
Oyunlarını anlattım.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Asıl ben Boran'ı bulduğum yerde geberteceğim.
Senin gözlerin o kadar, o kadar kararmış olamaz.
Çirkin oyunlarınla kocamı illet edip onu benden
Uzak Şehir dizisinin yirmi dokuzuncu bölüm fragmanı yayınlandı ve yeni sezon fırtına gibi yaklaşıyor. Alya ve Cihan sonunda aşklarını itiraf ediyorlar. Ama bu mutluluk kısa sürüyor. Kudret çılgına dönüyor ve Alya'yı öldürmeye kadar gidebilecek tehlikeli bir yola giriyor. E C M hapisten çıkıyor ve Cihan ile büyük bir hesaplaşmaya hazırlanıyor. Dahası, Boran'ın kaderi hala gizemini koruyor. Fragmanda flashback sahnelerinde gördüğümüz Boran gerçekten ölü mü? Yoksa bizi bambaşka bir sürpriz mi bekliyor? Bu sırada Narin ve Şahin evleniyor ama bu evlilik konağa büyük bir kaos getiriyor. Kaya ve İpek'in evliliğiyle birlikte Zehir'in çocuğunun gerçeği ortaya çıkıyor ve her şeyin dengesi bozuluyor. Aşk, ihanet ve intikam birbirine karışıyor. Uzak Şehir, on beş Eylül Pazartesi günü geri dönüyor. Yeni sezonda yeni yüzler, beklenmedik ayrılıklar ve şok edici gerçekler bizleri bekliyor. Hazır olun, çünkü bu sezon her şey alt üst olacak. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Uzak Şehir dizisinin yirmi dokuzuncu bölüm fragmanı yayınlandı ve heyecan dorukta. Yeni sezon, sürprizlerle dolu bir fırtına gibi geliyor. İlk olarak, hapisten çıkan E C M, Cihan ile büyük bir yüzleşmeye hazırlanıyor. O arada Alya ve Cihan aşklarını sonunda itiraf ediyor. Ama bu mutluluk çok kısa sürecek. Kudret'in öfkesi Alya'nın hayatını tehlikeye atacak ve onu ölümle burun buruna getirecek. Fragmandaki flashback sahnelerinde görünen Boran'ın kaderi ise hala belirsiz. Boran gerçekten ölü mü? Yoksa bambaşka bir plan mı devrede? Diğer yanda Narin ve Şahin evleniyor. Bu evlilik konakta büyük bir fırtına koparacak. Kaya ve İpek'in evliliğiyle birlikte Zehir'in çocuğuna dair saklanan gerçek ortaya çıkacak ve dengeler alt üst olacak. Uzak Şehir, on beş Eylül Pazartesi günü geri dönüyor. Yeni sezonda aşk, ihanet ve intikam iç içe geçecek. Hazır olun, çünkü hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak.